Bırak kurtarmayalım.
Ya oğlum onun campler inşallah. <laughs>
A F K'yı camp.
Üçümüz de alalım ki alalım. Öldüremez değil mi?
Cengiz yine yan yanayız. Şurada jen var.
Üç tane ilave kaçış teşebbüsüm var. Ulan bu sefer de bir kendim kurtulamazsam var ya.
Neden lan, kancadan mı?
Hmm.
Bir şans arttırdım bir de.
Cengiz başladı lan.
Artık kurtul lan.
Ben de. Oo, totem var hadi oğlum.
Yaman mı?
Değil. Değil X'te.
İlk tam saniyeden patlattım ya.
Cengiz A F K herhalde.
Cenga!
Cenga mı?
Burada ne lan bu palyaço geliyor. Bir yere gidiyor ama.
Bana geliyor herhalde ya, patlatmıştım.
Şeyin baraka gibi bir şey var ya, onun yanına gidiyor.
Ee, iskelet gibi. Tahtalar. Ha, geldi geldi bana geldi.
Aha.
Ben yarladım jeneratörü.
Ben yüzde yirmi beşte.
Önümde önümde şu an. Kırıyor jeneratörü. Ağacın arkasında saklanıyorum lan. <laughs>
Şişman ama hızlı gidiyor bu ya.
Hı. Şu an uzaklaştı baya. Başlıyorum yine.
Ananı patlattım.
Geliyor. Gitti, sana geliyor herhalde.
Bana geliyor. Hayır.
Ağacın arkasında hiç gözükmüyor mu lan acaba?
Ya oğlum jeneratör bittiydi neredeyse ya.
Sana niye geldi lan? Ben patlattım batu.
Şimdi oraya geliyor herhalde. Bu ne lan, hiç gerilememiş.
Benim yanıma mı? Gerilemiyor abi. Şey, özellik alması lazım onun. Apaz gerili. Cengiz! Afrika mı oğlum bu?
A F K.
Mal ya.
Cengiz. A F K. Bırak kurtarmayalım.
Ya oğlum onun campler inşallah. <laughs>
A F K'yı camplesin.
Ha Cengiz miydi o? Ben dibinde bekliyorum saklambaç.
Nereye gitti lan bu? İnternete gitmiş olamaz.
Yok geldim geldim.
Asıldın lan haber.
Alışveriş, alışveriş yaptım.
Asıldın lan. Bir saattir A F K duruyorsun, görmüyordu lan seni.
İzliyor yapın siz. İzliyor.
Ben, ben görüyorum onu.
Seni mi campliyor lan?
Ha, ha campliyor.
<laughs> A
Yapın.
Evet izliyor.
F K'yı campliyor gitmiş.
Aval ya.
Ben de onun dibinde jeneratör yapıyorum.
<laughs>
Yap yap orada bir jeneratör daha yap seri.
Yapın.
Oğlum.
Üç kişi yapın. Üç kişi birini yapın ya. Zaten burada bekliyor mal gibi.
Gerek yok oğlum. Öyle gerek yok oğlum. İki kişi birini bir...
Sadece bekliyor. Hızlı bitiyor zaten. Daha hızlı bitiyor.
Tamam ben yapıyorum bir tane başladım.
Şu geç kocaman bir şey var ya, tahtalı.
Orada mı Cengiz? Ha burada burada tamam.
Onun içine gelen var mı? Gelsin.
Ben kendim başladım bir tane.
Ben direkt onun dibindeyim.
Baraka'nın yanındayım.
Ben de bu ana bina mı lan bu ya acaba?
Bir yardım etsene o zaman.
Adamın önünde jeneratör yapıyorum. Campliyor ama beni görmüyor nasıl yapıyor.
Cengiz orada mı?
Burada burada. Cengiz'in yanında.
Yapın. Üç kişi yapmanız lazım normal ya.
Ne oğlum şimdi bulamayız ki.
Üç, üç kişi yapmıyoruz değil mi şu an farklı
Hala izliyor bu, hala izliyor.
Burada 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 yapın.
farklı?
Kaybetmeyi göze alıyor bu. Bir kişi öldüreyim diye gerisi şey.
Cengiz'i de alacağız ya, yapın.
Şu an üçümüz de yapmıyoruz değil mi?
Tamam biz Ergun'u...
Üçünüz bir tane yapıyorsunuz. Ne? İki tane yaptınız ya.
Hayır hayır dur oğlum bak bitsin sonra gelelim sana. Veya direkt üçümüz de alalım girip alalım. Öldüremez
Öldü öldü.
Ölüyor lan, çok hızlı gidiyor.
oğlum zaten.
Gitmemiz lazım. Ben yarıya kadar yaptım daha.
Aynen. Ben de yüzde yetmiş beşte. Neyse aldı aldı.
Öldüm mü? Aa, katış şansıyla kaçtı lan.
Yo.
Ben aldım ya.
Al. Ha.
Önce geldim.
Tavalıyordu orada.
Atlattım ya.
Sana sana geliyor, sana geliyor.
Gelme. Yemin et.
Aha.
Öldüm ya. Ölmem de.
Dur ben şu
Öldüm
Tilt oldum.
jeneratörü yapacağım hemen.
Ölmem de tilt oldum. Benim yanımda, benim yanımda. Bana şey atmaya çalışıyor Avel.
Bana yardım et bakayım.
Bugün ne bu camperlar böyle ya?
Buna şey yapmayın, çok kötü kempliyor bu.
Avel'e bak.
Son derece hatta.
Gel gel burada iyileştireyim.
Avel ya.
Ben de bitiriyorum bir tane.
Aha buldum.
Buraya gelmezse bu da
Benim
Halet'in yanına gel lan.
bitir.
ar benim benim arkamda, benim arkamda.
Gel lan.
Tamam, kapılara gidin.
Niye yaralısın lan?
Şu uzaktaki kapıyı açın hemen. Nasıl nasıl sen kaçabiliyor musun?
Ne yapıyorsun lan? Arkandayım. Kapı burada.
Ne ne? Kim?
İkisini de atalım kapı.
Bir kişiyi öldürmek için bekleyeceğiz söz.
Gel gel.
Neredesin lan?
Ha, tamam yoksan.
Kapıyı açıyorum ben.
Kapıyı ha açıyorsunuz mu?
Abi açın.
Ben de açıyorum.
Aç aç. Cengiz nerede?
Ben direkt çıkacağım. Kapı açıyorum şu an.
Totem kırıyor.
Kapı açıyorum.
Tamam.
Ben totem kırıyorum. Buraya geliyor.
Geliyor buraya. Geldi.
Win sayılmayacak ya.
Bak üstüne koşup sonra geri kaçıyorsun.
Arkasında totemi kırdım ya.
<laughs> Easy. <laughs>
Tek
Bu ne lan?
Nasıl çık?
Tek atamaz değil mi lan?
Bilmiyorum.
Girdiyse atar ha.
Bilmiyorum, özelliği varsa.
Özellik falan alıyor. Siz yine kaçın ya riske.
Yine ne risk bilemeyin.
Kaç lan kaç.
Ya Frank win vermedi lan.
Ben gidiyorum.
Herhalde ilerleme verdi de. on iki K verdi.
Nasıl git?
Oğlum bize tekme atar.
Camper delirsin.
Vuramadı. <laughs> Adam vuramadı bile.
Yazsanıza şu camper'a ya.
Bir de A F K'ya vuruyor bizi sadece şaka gibi.
Adamı bir de reportluyorum Sportman'da işte.
Göreve falan girmiş herhalde.